Hadi buyurun. Şimdilik geçen bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, en son buradaydık. <clears throat> Bu kapıda bir problem vardı. Buna kilit bulmamız gerekiyordu. Bu ne? Fırla topu.
Merhabalar.
Merhabalar. Hop takla. Hop takla. Hop, ah, ah, ah. Kafam. Şöyle koyalım. Ayağımıza. Engel ol. Şimdi buraya buradan geri döneceğiz ki buraya anahtar bulalım ama ben en başta. Hadi buyur ya. Random tıklarken nasıl açıyorduk feneri ya? Eski lamba. Ha, F'ymiş, tamam.
Damn it, I can't open it. Maybe there's something in my briefcase that would help get it open. I have to get in there.
Aa, burada var, burada var, burada var.
Whatever happened, I hope it's not my father's blood.
Nasıl yani şimdi bu Ç ha, çalı makasıymış lan bu. Hadi bismillah. Anana.
Am I delusional?
Of. Çok zor.
Hayda.
Çok zor ya.
Oğlum şu attan ikidir korkuyorum. Ya yukarı çıkmasak olur mu? Ne bu ya?
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Ya git git, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Git.
Looks like roots? I need to get rid of them before I leave the basement.
<laughs> Ya oğlum ben o yukarı çıkmam bak ya. Hatta metal galiba kırılmadı. Oğlum bu beni tutacak. Bismillah. Oğlum ben o yukarı çıkmam bak ya. Bismillah, bismillah. Oğlum hareket ediyor bu ya. Aa!
Maybe I can find something to cut those roots with here.
Var var. Ya kaç yerden kesmem gerekiyor? Hadi hadi gidelim. Hop.
He's upstairs. What does he want from me?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bir şey, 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 bir şey.
Hayır hayır yok, bir şey yok. Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hayırdır oğlum? Şşş, hayırdır lan? Allah. Oğlum.
Has someone gone through my briefcase?
Çanta nereden? Aşağıda biri var mı? Merhabalar. Anahtar var. Ayda. Vara lan vara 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 vara.
Merhabalar.
Who the hell are you?
Allah'ım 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 Allah'ım.
Stay back. You hear me? Keep away!
Reis arkamız geliyor. Kalk artık.
Konuş artık.
Çok zor ya.
Hayda. Çok zor ya.
Merhabalar. Nasılsınız inşallah? Tamam bitti. Çok şükür bu, bu bölüm bitti. O kutu kutu pense şey pardon.
Damn it, someone must have torn out the rest of the pages.
Ha biz yani o kadar şeyi okuduk, yaşamadık.
Strange. I was in the attic and... Hmm, I'll show the diary to Emma. She might find it interesting.
Tabi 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 çok çok hoş çok. Çok hoşuna gider, çok hoşuna gider. Bu kapılar niye hala kilitli peki? Bu ne? Bu ne oğlum, bu evde hiçbir şey kırılmıyor ya. <laughs> Aa kolonya. Su şişesi de olabilir. Peki Emma nerede tam olarak abi? <clears throat>
Honey, you won't believe what I found at... Hey, Emma? Can you hear me? Emma?
Laf işi koydum tıp yol aldım.
Emma değil o, Emma değil o. O Emma değil işte o. Hayvan tuzağı fark etmeyecek. Fark etmedi kaç.
Bak fark etmedi kaç.
Fark etmedi. Oğlum var lan var var var. Merhabalar.
I was calling you before, but you wouldn't even answer. Where have you been?
I was snooping around the attic. I found this
The power is out, by the way.
diary. Wh- what?
A fuse must have blown. Be a darling, go to the basement and fix it before it gets dark. This place needs a lot of work. The sooner we start, the better. I don't have to tell you that, do I?
Sen niye yapmadın tam olarak hanımefendi? Ben o bodruma girmek istemiyorum mesela yani.
Buna bakar mısınız? Oğlum. Var lan var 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 var. Bodrum.
What's her problem? She sounded like I took a piss on her mother's flower bed. I need a flashlight.
E mum yok.
It's so damn dark in the basement. Maybe I can find one in the attic.
Bence de bence de.
There's a lot of junk in there.
Tavan arasından bir el feneri al. Hop. Ambiyans değişti misali. Bu mu el feneri oğlum? Bu nasıl el feneri lan? Neyse hadi inelim. Hop takla. Nasıl yakacağız? Yak bunu. Bismillah, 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 bismillah. Allah Allah. Ha. Sin girmiş tamam. Oğlum bak karşımızda adam var gibime geldi ya. Ya bak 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 işte adam var burada, adam var.
God's sake.
Ha atmış ulan, bu da attan kork- Oğlum at çok korkunç ya. Bu nasıl at ya? Acaba ben atı orada bıraktım sanmıyorum. At yerdeydi bir kere ben attığımda da. Şunu alamıyoruz mu ya? Şunu alalım, birini döveriz. Şunları yakamıyoruz mu? Yakamıyoruz.
Where are the fuses?
Yaşa. Şarkı girdi. Bir haltlar olacak. Jumpscare'a hazır olun. Hop tak tak. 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 Misali. Açılmıyor. Ha, açın. Hop. Anahtar var. Hı. Asıl anahtar var. Onu niye alamıyorum ya, neyse.
Strange, one's missing. Did someone take it out on purpose?
Vare vare vare.
Maybe there's a spare fuse in the shed by the house.
Vare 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 vare. Oğlum hayırdır lan siz? Hop. Tak tak. <clears throat> O deli biz o adamı ilk gördüğümüzde ilk hikaye yani bölüm birde hava karanlık değil mi? Biz geceyi burada geçirdik ve ışıksız mıydı? Ve biz bu gece ışı boyunca ışığı elektriğin gidik olduğunu fark etmedik mi? Mesela. Bu hikaye beni yoruyor. Nereden girmiştik lan biz buraya?
Ha. Tüh ya. Etrafına dolanayım. Harbi öyle yaptım. Benim başka bir şalter varsa onu bulmam lazım. Sırası kulübeye bir daha bir gireceğiz. Hadi buyur.
Damn, there are no fuses here. Of course. What the f...
Ne oldu lan, ne gördük tam olarak?
What is this? Where did all the blood come from?
Ha, tişört olmuyor mu ne?
A shirt covered in blood.
Kan taze mi duruyor?
What did here?
Şu, oğlum bu sanki evin içinde değil miydi ya? Bundan bir tane daha var acaba şurada. Bir şeyler var.
Why would Emma bring my old stuff from the office here?
Kuantum saptayıcısı. Kuantum. Tamam.
Jesus! Emma, you scared the crap out of me. Okay, you can open the door.
Abi Emma olduğuna emin misin? Sence Emma olabilir mi? Emma evde değil.
Emma?
Ev, evdeydi Emma. Emma olabilir mi sence?
Honey?
Ver balta ver ver. Ha tüh be. Bir sağ bir solmuş. Bir şey mi saptadı? Bir şey, bir sinyal.
Something's not right. Maybe the localizer will show me just what's happened here. Wait, what did they say in training?
Kuantum bulutunu mu bulayım?
Huh.
I should follow the localizer. Green lines at the edge of the screen show the direction to go, and the numbers the distance to the nearby cloud.
Sanırım böyle etmem gerekiyor. İşte seksen, yüzde doksan.
This is the place. Now I need to use the pulse to show the cloud, then I need to scan it. The signal must be coming from this place. Now I just have to use the scanner on this
Ha dur.
cloud.
Dur tarayacağım. Ee,
The localizer found something. Someone has been here. Looks like he left the rest of the clothes here. All covered in blood. I'll try to find more traces. It doesn't look good. I have to find out what happened here.
bu tarafta değil.
I'm at the source, but I can't read anything. The interference is too strong. It must be caused by an anomaly nearby. I should neutralize it.
Nasıl yok edeceğim?
That I did it. Clearly someone was here recently and used this rope. I'll try to find more traces.
Oğlum burada adam, burada biri varmış yani, baksana biri yatıyor. Saptayıcıyı mı takip et? Y- Yine mi ya? Oğlum eleman bunu alayım. Yani Demir Bey.
Sikmeseler bari. Kenan.
Dokunmasalar bari.
He must have went up from here.
Ne yapacaktım?
Şimdi biz de mi çıkacağız yani?
Ben de fırına beraber mi girecektim?
Tak. Aa kafam.
Yani sence normal mi bu ya?
Clearly dragged something heavy through that gate. Damn, the gate is closed. I need to look for a way around.
Baksana bu yani. Ya sence bu normal mi ya? Hadi buyur. Biz niye böyle şey oldu ben anlamıyorum. Mesela biz neden şu anda şehre, kendi evimize dönmedik de bu lanet yerde böyle bir şeyler arıyoruz biz ya. Şu anda bizge biri dürse dese ki kardeşim ne yapıyorsun? Verebilecek bir cevabımız dahi yok kardeşim, bu ne ya?
Damn it! Closed. Just closed.
Sanırım da öyle olacak. Biri bizi dürtecek. O, o dürtüş o dürtüş gibime geldi.
It looks like something or someone is hanging in there. Is that... Fuck! This thing scared the shit out of me. I'd better check what the localizers detected before I go in.
Ya cidden mi? Ya bak bir saattir size yemin ediyorum büyük ihtimalle oraları büyük ihtimalle keseceğim çünkü yaklaşık on beş dakikadır orada ip çözmeye çalışıyorum. Bu muydu yani? Aa, düt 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 şimdi. İp çözmeye çalışıyorum on beş dakikadır ya. Ya d-, düşme, düştüğün yer bir metre değil. Şu tam iki metre olabilir. Olsun. Bir saattir şu, bu tarafta yani şu karşı taraftan şu ipi çözmeye çalışıyorum. Delirecektim az kalsın ha. Ya anomali alındı. Hop. Hazır da nerede abi anomali? Heh şurada. Hop tamam. Dağda mı ateş edeceğiz? Evet, dağda ateş edeceğiz. Var mı başka?
Who is he? What did he hide here? A hunting knife. Someone must have used it recently and tried to hide it there. I'll take it, just in case.
Oh, şimdilik yeter bu kadar mı desem ya.
Time to go back to the barn.
Ya şimdilik bu kadar yeterini koyalım. Daha sonra devam ederiz. Yarın yeni bölümü gelir zaten. Ya kanala abone olun, başka bir şey istemiyorum ya. Çok çok görüşürüz ya. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.